Evet, herhalde olmuştur mu? Olmamış, bir saniye. Hmm, oldu gibi değil mi? Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kimilerinin sıkıcı bulduğu, kimilerinin ise çok sevdiği, bazı kişilerin de ortada kaldığı bir video ile karşınızdayım. Benim fikrimi soracak olursanız ben e, market alışveriş videolarını izlemeyi çok seviyorum. Çekmeyi de çok seviyorum ama en çok izlemeyi seviyorum. Yine bir market alışverişi videosuyla karşınızdayım. Ay ay e, haldır şaldır diyecektim. Evet, e, tam giyiniyordum ki anneannem aradı, ne yapıyorsun diye. Dedim üzerimi değiştiriyorum, markete gideceğim dedi. Hangi markete dedim, Migros'a. O zaman dedi bana da dedi çeri domates alır mısın dedi. Alırım dedim. Ve bindim arabaya, markete gittim. Neden aslında Migros'a gitme amacım pirinç almaktı. Annem dün e, Tire'ye gitmişlerdi. Tire'den şimdi ay dolapta burada arıyorum onu. Tire'den kabak çiçeği bulmuş. E, kabak çiçeği dolması yapacağım. Pirinç yok. Kurtlandığı için daha hani yazın. Hani böyle birlik birlik, ikilik ikilik alıp e, bitirdim. Almıyordum da hani makarnam var, bulgurum var diye ama e, kabak çiçeği gelince bir kiloluk zannediyorum. Şimdi göreceğiz beraber. Ufak bir pirinç alıp geldim. Pirinç, domates, sonra da işte gördüklerimi aldım geldim. Alışverişe gidince e, insanın bütün ihtiyaçları aklına geliyor ama en önemli ihtiyaçları gelmiyor, unutabiliyor. Hazırsak başlıyorum. Şöyle iki adet fiş var. E, domates yerine marul geçince iade fişi yapıldı bana. İade ettim olmayan marulu <laughs> ve domatesi aldım. Uzun zamandır şöyle koyacağım ya. Uzun zamandır aklımda olan bir sprey aldım. Bu koltukları süpürmeden önce halıları bundan sıkıp süpürmeyi düşünüyorum. Ee, bunu daha önce izlemiş olduğum alışveriş videolarında gördüm ve çok merak ettiğim için aldım. Yumoş Çiçek Bahçesi kumaş döşemeli mobilyalarda, perde ve halılarda kullanılabilirmiş. Ee, bunu denemek için aldım. Aldım, aldım. Evet, Yumoş sprey otuz bir lira doksan kuruş, yüzde elli indirim vardı. on beş lira doksan beş kuruş. Yalnız çok şuradan bile çok güzel kokuyor. Çok beğendim. Ve pirinç. Bir tane daha fiş çıktı. Bu da gider gelir. Şöyle ne almışım? Kaç kiloluk? bir kiloluk Osmancık pirinç aldım. Migros'un. Buradaki Migros'a, Jet Migros'a gittiğim için büyük Migros gibi beş M Migros, <laughs> beş M'deki, beş M Migros'lardaki gibi şey yok. Çok çeşit yok. Bir bu vardı. Bir de yayla yayla dedim almayacağım. Niye böyle bir tepki gösterdim bilmiyorum. Biliyorum da söylemeyeceğim aslında. Neyse, bir tane Osmancık pirinç aldım. bir kiloluk on lira elli kuruş. Anneanneme çekmeceli çikolata aldım. iki lira yetmiş beş kuruş domatesin üzerine koydum. Ona sürpriz olsun diye verdim. Ee, gelmeden oraya uğradım.
Plastik poşet. Aa, tamam. Çam kokulu tuvalet. Aa, şundan bir aldım. Yine burada tek marka vardı. Tuvalet blokları. Ee, bunlardan vardı. Bir de likit vardı Migros'un. Bir de mister Muscle, ben onu da almadım. Ee, çünkü sevmediğim şey, e, bir türü. <laughs> O yüzden dedim şunu alayım. Çam kokulu sekiz lira doksan beş kuruş. Ee, ekmek aldım. Bir adet. Şöyle bir adet ekmek. Ekmek ne kadarmış ya? Bir kaç? iki lira. Hmm. Hiç yani tek ekmek almadığım için fiyatını bilemeyebilirim yani. iki lira. Maydanoz aldım. Şöyle bir demet maydanoz bir lira kırk dokuz kuruş. Ah, yo. Oh, oh, burada olması lazım onlar. Yok, burada yoklar canım. Burada, burada. Evet. Sevdiklerim. Hindi, e, Polonez, e, hindi jambon aldım. iki adet. Çok güzel oluyor tadı. Ve hindi füme aldım. iki paket. Adet dedim az önce. İkişer paket. Neden? İkincisi yüzde elli indirimli, yedi doksan tanesi. Ama bir tanesi yani şöyle ikisi, e, bunlar da pardon bunlar da yedi doksana gelmiş oldu. Bunda da şey fümelerde dokuz doksan beş, ikisi dokuz doksan beşe gelmiş oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Ben çok severim jambon füme. Üf. Vallahi bayılırım. Atıştırmak güzel olur. Aa, şunu en son göstereceğim çünkü bir de dene-, denemek istiyorum. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Dilerim unutmam. Aa, bundan yine aldım. Ee, daha önce aldım Ender için, onu ben şimdi arabama taktım. Ee, bir tane de dedim kocamın arabasını alayım ona. Gerçekten çok güzel bunlar. Ee, çok pratik, çok rahat ve, e, gerçekten uzun süre dayanıyor. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Ee, yirmi beş lira doksan kuruş. Fiyatı da çok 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 uygun. Ee, çöp, çöp, çöp poşeti aldım. Çöp poşeti. <laughs> Çöp poşeti aldım. Battal boy. Ay, Koroplast mıydı? kırk beş lira dedim. Migros'unkini alayım ya yine, ne yapayım? Battal boy. Gerçi aa, bu yetmiş litre olan o bir, bir tık daha büyükleri kırk beş elli lira. Ne kadarmış bu? Ee, çöp torbası yirmi üç lira doksan kuruş. Kaç tane var bunun içinde? Bak kaç tane var? Vallahi, ha, on tane var. on adet. Çünkü bahçeye, e, eşyalarını topladığımız için şimdi bahçenin kırlentlerini, işte örtülerini bunlara koyup ka-, aşağıya kaldıracağım. O masanın üzerini boşaltmak istiyorum. Çünkü artık puzzle'larıma başlamak istiyorum. Puzzle yapmayı çok özledim. Gördüğünüz gibi bunlar bizim puzzle'larımız. Çok seviyorum ve rahatlıyorum. E, puzzle yaparken Ender de geliyor.
E, onunla çok güzel e, puzzle masasında hem sohbet edip hem de puzzle yapıyoruz. Zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz. Güzel, kaliteli bir zaman oluyor yani. Güzel oluyor. Evet, e, ay çekirdeği aldım. Çiğdem, bizim buranın tabiriyle. Şunu denemek istedim, Migros'un çiğdemini. Daha önce yemişimdir de hatırlamıyorum. Ay, neden hep video çekerken uykum geliyor ki? Yorgun oluyorum ya ondan. Migros ay çekirdeği aldım. beş lira yirmi kuruş. Kaç kişiymiş bu? iki yüz gram. Çok gibi duruyor da değilmiş. Ay bir tanecik. Aslında almamam gerekiyor. Du ama dayanamadım. Ee, sokak canları, sokak e, canları, Dünya Sokak Canları Günü indirim var ama market maması almıyoruz biz. İşte marketten bir şey almıyoruz çocuklara. Ee, internetten şimdi yine onların ödül mamalarından bakıyorum. Güzel kaliteli içerikli olanlardan mamalarından bakıyorum. Aa, çok şaşırıyorum. Temmuz ayında mesela iki yüz doksan üç lira olan şey şimdi üç yüz doksan üç, yüz lira zam. Ağustos, Eylül, Ekim'i sayma, daha yeni Ekim'deyiz. iki ayda. Oh, çok zor, çok zor, çok zor. Ee, şimdi iç parazit almaya gideceğim. Bakalım onlar ne kadar zamlandı. Vallahi e, bilemiyorum artık. Mamalar e, ithal olduğu için özellikle çok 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 pahalı. Ya yerli mama da var ama içerik açısından da yani e, evet uzun vadede mamadan kar edip ama canların sağlıklarından edebilirsiniz, edebiliriz diye düşünüyorum. Ki öyle oluyor çünkü ve yaşlandıkları zaman e, bunlar, bu mamadan kıstıklarımız bize damar yolu açılım ücreti, klinik ücretleri, ameliyat ücretleri, bakım ücretleri olarak geri dönüyor kat kat fazlasıyla. E, kesinlikle hani e, alabildiğimiz kadar iyi içerikli mama ve ödül maması almaya çalışacağız. Arada da bizler nasıl çekirdek yiyoruz, şey yiyoruz, onların da kaçamak hakkı var diye düşündüğüm için <laughs> Ender izlemez inşallah bu videoyu. Bir tane onların en sevdiği kurabiyeden aldım. E, kaçamak saatlerinde birer tane, hadi ikişer tane yesinler diye aldım. Hem de ödül mamaları kalmadı. Bugün salatalık yediler. Dün e, yağsız köfte ve yoğurt yediler. E, ödül mamaları, yani ara öğünleri genelde gerçi ev yemeği yapıyorum. Şey, genelde evden hani havuç, salatalık sağlıklı veriyorum. Haftada bir iki kez ödül maması, işte paketli gıda veriyorum. Onu da olabildiğince iyi içerik, kaliteli içerikli olanlardan alıyoruz. Fakat hepsi bitti dedim ya, hani onlar da biraz şımarsın, hani arada bir, ama haftada bir bile, on beşte bir mesela. Şöyle yani marketten bir şey yesinler diye düşündüğüm için aldım. Çok esneme geliyor. on dört lira yetmiş beş kuruş fiyatı, beş doksan indirimi vardı. yüzde kırk indirimde Migros'ta. İşte bakın çocuklara onu aldım. E dedim ben de şımarayım biraz.
Ben de dedim biraz şımarayım, paketli bir şey alayım. Coca-Cola aldım. Arada canım çok istiyor kola. Ee, beş doksan beş bir litrelik kola. Sırma şimdi geldik şeye. Ben benim şu bir türlü çekemediğim deneme videolarına, tadım videolarına artık onları çekmek istiyorum. Aslında şöyle topluyorum tadacak olduğum her şeyi, bir şey görüyorum, e, şu an hazır değilim deyip, e, kapatıyorum. Ama, e, yapacağım. Çünkü çok değişik, enteresan şeyler var ve gerçekten tatlarını çok merak ediyorum. E, sırma protein çilek altı yirmi beş, bir seksen sekiz indirimi olmuş. Bunlardan Ender içiyor, çok seviyor. Ben bilmiyorum. Hani bir de probiyotik falan kolajen olunca çok dikkatimi çekti. Sırma kolajen altı yirmi beş, bir seksen sekiz bir indirimi oldu. Aa, şey yine şu mendillerle çok rahat ettim. Normal peçetedense bunlar kullanması çok rahat. Tweety ve bunun adı neydi? İşte bu kedi, unuttum vallahi adını. İyi mi? Aa, senin adın Twister mıydı? Bilmiyorum. Yok. Vallahi unuttum. Twitter'ı biliyorum da Twister herhalde. Neyse, e, dört doksan beşe geldi. yüz elli adet. yüz elli adet yani dört doksan beş. Bence çok uygun ve çok uzun süre dayanıyor. Ee, bir tane salona, bir tane buraya koyuyorum. Daha hala koyduklarım duruyor. Bunları yedek olarak aldım. Çünkü sürekli zamlanıyor her şey. Ah, şunu gördüm, aldım. Bodrum, Bodrum mandalin gazozu. Bir tane bunu deneme videosunda içeceğim. iki yetmiş beş bizim evin olmazsa olmazı. Asla olmazsa olmazı havuç aldım. Havucumuz bitti. Dün de ben pazara çıkmadım. Bugün de cumartesi, hiçbir pazara da gidesim yok. Yarın da pazara gitmek istemiyorum. Pazartesi de gitmek istemiyorum. O yüzden marketten, e, havuç aldım. altı doksan beş kilosu. E, yedi otuz yedi geldi. yedi otuz yediyi görünce altı doksan beş olduğunu biliyorum. Bunun da kilosu yani arttığını düşündüm fiyatının. Ondan öyle bir şaşkın baktım. Hani ne oluyoruz diye. Evet, salata kıvırcık adet yedi doksan beş diyor ama almadım öyle bir şey. Ee, onu iade yaptılar. Ve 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 süt aldım. Arada, e, nefes geldiği zaman arada ona Elsa veriyoruz. Elsa çok seviyor nefes. Ee, onun için böyle Elsa'lı süt aldım. Danone'nin sütü. Çilekli süt, e, iki kırk beş tanesi dört lira doksan kuruş. Şimdi bunlar dolaba. Geliyorum hemen. Böyle yapıyorum. Şıkırt. Şıkırt. Geldim. Şıkırt. Ee, şöyle klips ışık aldım. Okuma ışığı. Ee, yatarken telefonun ışığını açtığımda, e, dün gece özellikle çok rahatsız etmeye başladı ve şey akmaya başladı gözlerim. Ee, şey normal böyle prize takılan gece lambası gibi ama değil. Hani bir ışık aldım.
Çok uzak ve böyle gölge düşürüyor, okurken rahatsız ediyor. Dedim şey yapayım. Ee, aa, U S B ile taşınıyormuş bu. Çalışıyormuş pardon. Dedim şöyle bir ışık alayım. Okuma ışığı, okuma lambası. otuz dört lira doksan kuruş. Şimdi bunu denemek istiyorum. Makas da getirdim. Bakalım. Gece de gerçi denerken eğer unutmazsam çekmeye çalışırım. Işık çok önemli kitap okurken. Ay çok güzel kitaplar. İki tane kitabı aynı anda okuyorum şu anda ve aa, çok güzel. Aklım onlarda. Evet. Böyle bir tık daha erken çıkıyorum yukarıya. Sırf, e, bir tık daha fazla hani, e, nasıl derler, kitap okumaya zaman ayırabilmek için, ama şeyden dolayı çok merak ediyorum şu an olduğum yeri. Evet. Dilerim çalışırsın ve güzel bir şeysindir. Evet. Ay ojelerim de çıkmış. Suyla çok haşır neşir olunca. Oğlum. Anneni almış. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Vay. Hmm. Ha şimdi şöyle. Şunu şöyle bakalım. Ay çok güzelmiş. İyi ki almışım. Şöyle de klipsli. Oh yak-, tuttururum. Yukarıdan bile tutturabilir miyim? Tutturamam. Yatağımızın bizim başlığı büyük. Yandan tutturup böyle. A, böyle ayarlanabiliyor. Bakar mısınız? Sabitleyebiliyorsunuz buradan. Ay çok güzelmiş. Şöyle. Nur indi yüzüme. Ay bilmiyorum şu an nasıl çıkıyor yalnız. Hiçbir fikrim yok. Gözümü alıyor ama çok. Şöyle dursun. Bu, e, U S B ile de çalıştığı için bence şey, bankalar oluyor ya bu şarj aleti şeyler, power bank, e, bankler, şey bankalar oluyor ya, şarj bankaları. Onları da taşıdığımızda sa-, sahilde, ne bileyim, ihtiyaç, kampta ihtiyacımız olan bir yerde kullanabiliriz. Aha bunlar böyle çok güzelmiş. Kelepçeleri var buradan. Ay çok güzel. İyi bir alışveriş yaptım. Kendimi tebrik ediyorum. Canım kendim. İyi ki varım. Evet. <laughs> Evet, e, şimdi bakayım. Şimdi, e, üzerimi değiştirip geleceğim. Makine bitti. Havluları yıkamıştım. Onları sereceğim. Üzerimi değiştireceğim ve kabak çiçeği dolması yapacağım ve akşam yemeği yapacağım. Akşam yemeği ne yapacağım hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ee, bilmiyorum ne yapacağım. Hani kabak çiçeği dolması yapacağım ama zeytinyağlı olduğu için bir sonraki güne daha güzel oluyor. Hani böyle kendime ne yapayım, ne yapmayayım bilmiyorum. Ee, düşüneceğim. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Ee, sizler de akşam yemeği menülerinizi yazabilirsiniz. Birbirimize fikir olur. Ee, fikir alışverişinde bulunmuş olabiliriz. Ben şu an hiç bilmiyorum mesela ne yapacağımı. Sadece kabak çiçeği dolması yapacağım.
Ee, görüşmek üzere. Gerçekten izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.